Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle arkadaşlar Instagram'da takipçi kasma hilesi göstereceğim. Yani şu an bu. Şurası arkadaşlar. Yani sitenin aşağıda linkini veririm. Şunu bir kopyalayayım hatta. Şimdi onu kopyaladık arkadaşlar. Bir de şuradan Instagram'a bir girelim. Instagram'a bir girelim. Şuradan ben bir tane var mı? Yok kardeş, yok. Tam adınız diyor. Şöyle arkadaşlar. Doğukan. Arkadaşlar ayrıca benim soyadım Ceren. Yani dalga geçebilirsiniz. Kızmıyorum ama şimdi böyle olmuyor mu? YouTube alt R Fire Power yazalım. Oluyor mu? Bir yapsak. Fire Power alt R alt R YouTube yazak. Olmuyor. YouTube Fire Power oluyor mu? O zaman dur. Fire Power yazdım. Şuraya da yapıştır abi. Ben niye bunu videonun başında yapmadıysam? Arkadaşlar ben hemen bir tane kaydolup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaydoldum ve açtım arkadaşlar şimdi burayı. Şimdi sitemize geliyoruz arkadaşlar. Şurada giriş yazıyor. Şuraya tıkladığımız zaman buraya adınızı falan yazacaksınız. İşte Free Power yazalım. Şifresi. Bir dakika şöyle. İnşallah şifre yanlış değildir. Çünkü çok hızlı yazdım. Yanlış tuşlara da basmış olabilirim. Evet arkadaşlar, yanlış değil. Şimdi işte bu siteye gireceğiz. Arkadaşlar ilk defa yapacaksanız eğer zaten bakın şimdi burada şurada takipçi gönder diyorsunuz arkadaşlar. Şuraya mesela kaç yazalım? 25 yazalım arkadaşlar. Bir dakika, yanlış mı? Evet, şöyle yazalım. Enter'a tıklayınca olmuyor arkadaşlar. Şuradaki göndermeye başla butonu var. Ona tıklayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 25 tane gönderdi ve burada daha 100 tane kaldı. Bir de fotoğraf beğendirebilirsiniz. Ama ben daha fotoğraf yüklemedim. Şöyle bir tane yükleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Telefondan bir oraya bağlanayım.
Bir dakika. Hemen şuradan bağlanalım. Şöyle şuradan bir çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafları yükledim. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Hem arkadaşlar 19 takipçi geldi. Bakın şimdi şuradan bir de bir tane daha sıfır koyup şöyle yapacağım. Şu an arkadaşlar 73 tanesi geldi. Hepsi gelince zaten bize söyleyecek. Geliyor. Arkadaşlar yavaş yavaş gelecek yani hemen gelecek diye sabırsızlanmayın. Şu an 93 takipçimiz oldu arkadaşlar. Şöyle sayfayı yenileyelim. 93 gördüğünüz üzere. Şimdi fazla kastık yani fazla şey yaptık, bir dakika. 50 buradan atalım. Arkadaşlar şöyle 50 atalım. 50 geldi. Bir 50 daha atalım. Hatta 50'yi atamayacağız sanırsam. Çünkü 93 tane gelmişti. Attık. Arkadaşlar şimdi 170 olduk. Şöyle göstereyim. 170. Arkadaşlar bir de burada yorum atma da var. Beğendirme de var. Arkadaşlar beğendirmeyi hepsini aniden kullanabilirsiniz. Mesela 200. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar hemen geldi 200 tane ve arkadaşlar şu 200 beğeni geliyor. Şöyle bir de yorumlar kısmı var arkadaşlar. Yorumlar kısmında şöyle arkadaşlar siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bunları kaldırıp şöyle kendi istediğinizi mesela efsane bıçak yazalım. Efsane bıçak yazıp o yorumu gönderdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir dakika şunu kapatıp baştan açtığımız şunu bir yenile. Ondan sonra baştan açtığımız zaman bakın arkadaşlar hemen buraya geliyor. Mesela başka bir şey yazalım. Kardeş hava mı atıyor? Hayırdır yazalım mesela. Hava mı atıyorsun? Hayırdır. Kardeş hava mı atıyorsun? Hayırdır yazdık. Evet arkadaşlar şöyle sayfayı bir daha yenileyelim. Arkadaşlar buranın düşme sebebi ise ilk defa yaptığımız için arkadaşlar 10 tanesi düşüyor. Yani ama her gün şu kredi arkadaşlar her gün yenileniyor. Her gün girip baştan yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane daha geldi. Kardeş hayırdır hava mı atıyorsun diye. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Hepsi gerçek hesap olarak geliyor bize.
Böyle. Tamam arkadaşlar. Umarım yani şimdi öğretebilmişimdir. Yani umarım doğru yaparsınız. Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. Bir de YouTube adına hesap, YouTube adına hesap yazdım. Süper arkadaşlar, işte böyle gelsin hepsi. 8 tane bitti mi? Yok, bir tane kalmış. Ha, şöyle gönderelim. Bir tanesini göndersin. Evet, şöyle arkadaşlar, şuraya ben bir kopyalayayım diyeceğim. Bir dakika, yanlış yeri kopyalamayalım. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle indirdiğimiz zaman arkadaşlar 70 gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hepsi gelmiş. Arkadaşlar burası 70 oldu. Bakın şimdi 10 tane daha inmedi. 10 tane inene kadar burası inecek. Hatta bakın şimdi sabitlendi benimki. Bakın gördüğünüz gibi sabitlendi arkadaşlar. Neyse. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.